Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ve bir tane saklambaç haritası oynuyoruz. Arkada müzik çalıyor. Ben çaldırmıyorum. Haritanın kendisinde çalıyor. Bir kısayım istersen. Tamam. Kıstım. Burada Join the Party. Burada da başlama şeyi yazıyor. Burada işte extension neyse. Burada bu Seeker ebe sanırım. Yani Hide'da saklanma mıydı? Neyse. Bir start diyelim. Evet. Bozuk. Camdan girelim o zaman. Arkadaşlar bunu isteyebilirsiniz yani şeyle. Arkadaşlarınla oyna diye. Ama kimse benimle Minecraft oynamıyor. Ve zaten bir tane arkadaşım var, o da oynamıyor. Ben bunu yaratıcı yapmıştım. Ha, tamam. Evet. Burada bir tane değişik bir şey var. Ha, lama bu. Lama sanırım. Evet. Lama. Saklanacak yerleri göstereceğim. Ben daha bilmiyorum. Böyle iyice bakacağım. Biraz oyun kasıyor olabilir arkadaşlar. Normal yani. Bir de arkadaşlar şehir videosu da istiyorsanız yani böyle şehirleri geziyorum diye Minecraft'ta. İlk önce burada bir saklanma yeri var. Bu haritayı indirecekler için MCP Master yok, o değildi. Ben nereden indirmiştim onu ya? Unuttum bak. Sonra hatırlarım ya. MCP Master olabilir ama. Da oyun öyle bir kasıyor ki şu an. Hiç merdivenden çıkamam. Buradan en üste çıkabiliyorsunuz.
Evet. Burada aşağıda piramit gibi yerler var. Bir de arkadaşlar şey videosu istiyorsanız nasıl diyeyim şimdi? Böyle köyleri yenileştiriyorum. Yani nasıl olacak? Böyle evleri daha güzelleştireceğim. Ondan sonra böyle daha güzelleştireceğim. Şehir mis gibi böyle kasaba şehir gibi. Çok güzel olacak yani, böyle villa gibi yapacağım. Böyle şehir yapacağım daha doğrusu. Şehir tarzı. Bu böyle bir video gelmesini istiyorsanız 5 like atın. 5! Tamam. Biraz gaza gelmiş olabilirim. Burada bir tane kapı var. Hop, buraya dönüyoruz. Gidiyoruz. Burada çıkış. Bura hızlı çıkış. Burada bir tane çok güzel bir fırınımız var. Bir şey diyeceğim. Bunlar niye duman çıkartmıyor? Ha. Anlamadım. Evet, burada bir tane güzel tasarım var. Öyle deniyor da. Değil mi? Aynen. Huh. İnşallah sesim güzel geliyordur. Gelmiyor olabilir. Gelmiyorsa videoyu full baştan izlemek zorunda kalacağım. Aynı şeyleri bir daha yapacağım. Öyle. Tamam. İnşallah yapmam. Burada bir tane saklanma yeri var. Aa, saçma bence. Olmuş. Aynen saçma olmuş. Biraz. Çünkü görülür. Şu piramidi çok merak ettim. Siz ne merak etmişsinizdir belki. Yani birçoğunuz merak etmiş olabilir ama çok izlenme olmayacak. Neyse. Oo, burada bir tane heykel diyelim ona. Heykeller var. Parkur yeri var. Hiç de yapamam. Çünkü oyun kasıyor. Normalde çok az yapıyordum yani. Normalde az, yani iyi parkurum o kadar değildi ama yine o zamanlar oyunum kasmıyordu. Kasarsa çok kötü olur. Bak göstereyim hatta size. Bak daha buraya atlayamayacağım. Hı? Tamam neyse. Bak daha buraya atlayamayacağım. Atladım. Tamam garip.
Bir saniye. Ha. Tamam, kolaymış. He tamam, bebek bile yapabilir yani. Ne yaptıysa. Güzel, buradan piramidin en üstüne çıkalım arkadaşlar. En üstünde. Buraya nasıl gireceğiz? Böyle mi? Ha, anlamadım. Anlamadım. Neyse, çok bir şey yokmuş. Of, şurayı çok güzel yapmış ama ya. Beğendim. Balık var mı acaba? Niye giremiyoruz? Ya insan bir içine bayık koy. Bayık derken espri yaptım. Anladınız mı? Espri. Espri. Çok güzel sesti. Anlıyorum. Şu an sesini duyuyor musunuz bilmiyorum. Büyük ihtimalle duyuyorsunuz. Garip. Değil mi? Koydum bayıkları. Hoş. Niye herkes buraya geliyor? Bir delik gördüklerinde neden hemen gelmeye başlıyor? Hani bak şu an full yapıyorum, tamam. Ancak. Ha, neyse. Burada bir tane küçük bir tane piramit var. Küçük. Benim boyumla kadarmış. Burada böyle bir yer var. Bu da böyle. Yani arkadaşlar yorumlarda şöyle bir şey yazabilirsiniz. Evet, yazabilirsiniz derken yani bu haritada saklambaç oynayabiliriz. Böyle 5-6 kişi oynayabiliriz. Yorumlarda herkes oynamak isteyen varsa yorumlarda gelsin. Yani söylesin. Oynarız yani. Bu haritada, sonra başka haritalarda Survivor oynarız. Her türlü haritada oynarız yani. Yeter ki gelin. Arkadaş olun.
Bura güzel. Buradan gidiyoruz. Hep crafting table var. Yani çalışma masası. Aslında şurayı şöyle boş bırakır. Şöyle şöyle yap. Şöyle yapar. Şuraya da merdiven koyardı. Çıkmak için. Mis gibi olabilir yani şimdi. Burada da bir tane, evet arkadaşlar, şurada bir tane gizli geçit var, onu göstereceğim. Şu an çok şimdi. Bak bak bak. Der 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 der. Tamam. Şurada. Bakıyoruz. Şurada. Bir saniye. Gidebilirsem. Çok zor yani suyla gitmek. De buraya doğru akıyor. Ben böyle geleceğim. En iyisi yapmayayım yoksa beceremeyeceğim. Haritanın böyle görünümü de böyle arkadaşlar. Aa, şurada koyun var, onu göstermedim. Orası çok büyük. Bir şey, hayır. Hayır, o değil. Hayır, sakın. Aga. Ben girmem buna. Burada da koyun var. Çok tatlı. Sen hep burada kal, Kurban Bayramı'nda gelme. Öyle işte. Şurada da minnak bir tane ev var. Çok tatlı. Şurada alt kat.
Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Zaten 12 dakika 13 dakika olmuş. Videomu beğendiyseniz like atmayı, beni takip etmek istiyorsanız abone olmayı, videolardan haberdar olmak için de zil tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Sık sık neden video gelmiyor? Çünkü yani bilmiyorum. Çünkü yani fikir yok, video fikri yok. Hep aynı aynı bölüm atmak da sıkıcı oluyor. Yani izlenmiyor da. Hep PUBG PUBG de olmaz. Yani böyle kalıcı bir kanal değiliz bir oyunda. Minecraft, Brawl Stars ve PUBG çekiyorum ben genellikle. Bir de Roblox çekiyorum arada. Ama genellikle Minecraft çekiyorum. Çünkü Brawl Stars zaten oyuna para yatırmak gerekiyor. Çünkü böyle para yatırmadığımız zaman bütün o Supercell bütün adamları bize saldırtırıyor. Yani bunun çok kişi gelmemiş olabilir ama bana geldi. Size anlatacağım. Yani bütün maçlarda öyle oluyor. Bir de böyle elmas kapmaca. Oyun, hani top futbol vardı ya, savaş topu muydu? Aynen. Onunla anlatacağım. Karşı takım bildiğin e-sporcu gibi oynuyor. Bizim takım bildiğin bir kupa daha yeni başlamış gibi oynuyor. Yani. <laughs> Bottan bile daha kötü oynuyorlar ya. Ondan sonra maça giriyorum. Adam maçın diğer tarafında, yani harita var ya, böyle dümdüz bir tane harita var. Haritanın en ucunda. Adam direkt bana geliyor. Hiçbir şey yapmıyor. Sağdaki adam da bana geliyor. Soldaki de bana geliyor. Yani bütün adamlar neredeyse bana geliyor. Ondan sonra aralarında kapışıyorlar beni aldıktan sonra. Birbirlerine sıkmıyorlar. Yan yana geziyorlar. Yani. <laughs> Çok belli ediyorsun Supercell. Buradan sana bir tane laf gelsin. Hadi bay bay. Beğendiyseniz like atın lütfen.